Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir hafta geçirmenizi temenni ederim. Dün haftaya başladık, yoğun başladık tabii. Derbinin yansımaları, Süper Lig'de geride kalan haftanın maçları vesaire. Göztepe çok iyi gidiyor. Göztepe'yi kutlamak lazım. Gerçekten iyi bir yapılanma gerçekleştirdiler. Doğru bir teknik direktörle, doğru bir yönetim anlayışıyla iyi ilerliyor. Özellikle de ön bölgede sprinter oyuncularıyla sonuca gidiyor. Dün de Kayserispor'u net bir skorla üç sıfır mağlup ettiler ve Trabzonspor beraberliklere abone bir takım haline geldi. Şenol Güneş'in işinin gerçekten çok zor olduğunu görüyoruz her geçen hafta. Beraberliği aşamayan bir Trabzonspor, yapısal olarak çok ciddi problemleri olan bir Trabzonspor, bireysel oyuncu yeteneği ve e, performansıyla ilgili sorun yaşayan bir Trabzonspor var. Bunu nasıl aşacaklar göreceğim ama e, göreceğiz ama ben henüz e, erken olmasına rağmen şampiyonluk yarışı ile ilgili kesin öngörülerde bulunmanın doğru olmadığını düşünmekle birlikte Trabzonspor'un bu yarışta bundan böyle olamayacağını net bir biçimde görüyorum. E, ve e, Fenerbahçe'de bir krizden bahsediliyor. Fenerbahçe'de belli bir taraftar grubu, hatta taraftar grupları e, mevcut yönetim kurulu başkanının istifasını istiyorlar. Saint Gilloise ile İstanbul'da oynanacak Perşembe günkü Avrupa Ligi maçında da sanırım bu ses ya da bu talep e, tribünlerden sesli bir biçimde dile getirilecek. E, Fenerbahçe'de böyle bir süreç yaşanıyor. Elbette ki Fenerbahçe'nin kendi içine dönüp ve e, bir öz eleştiri yapmak niteliğinde e, tutum takınması gerekiyordu. Bence bu e, ortaya çıkan istifa talepleri ya da değişimle ilgili talepler bu öz eleştirinin yansıması olarak ortaya çıkıyor. Ben bunun Fenerbahçe'de bir dinamizm yaratacağına inanıyorum camia içerisinde. Beşiktaş'a gelecek olursak Beşiktaş iddia o ki Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuru Rafa Silva'ya koruma e, yapılması, Rafa Silva'ya yapılan sert hareketlerin önlenmesini talep edeceğinden bahsediliyor. Şimdi ben e, ya Rafa Silva önemli bir oyuncu ama dünyanın en önemli oyuncusu değil. Bir de Rafa Silva e, top tekniği iyi olduğu için topla oynamayı çok seviyor ve sertliğe maruz kalıyor ama hiçbir futbolcunun, rakip takım oyuncusunun bile isteye Rafa Silva'ya sert girdiğini düşünmüyorum. Dolayısıyla bu işi bu kadar e, çok böyle dillendirmenin e, Türkiye Futbol Federasyonu'na bu yönde bir talepte bulunmaya gidecek kadar e, ileri götürülmesinin de e, abartılı bir yaklaşım olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla e, elbette ki sertliğe maruz kalan oyuncular var ama sadece Rafa Silva değil ya da e, herkes işini gücünü bırakarak Rafa Silva'ya sert girmek için oynamıyor. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla bu noktada birazcık daha ben serin kanlı tutumların olması gerektiğini, serin kanlı e, değerlendirme yapılması gerektiğine inanıyorum. E, eleştirim bu noktada. E, Galatasaray'a gelecek olursak Galatasaray'ın e, başkan vekili İbrahim Hatipoğlu ile dün Radyo Spor'daki programında saat on beşte dün uzun bir söyleşi yaptım. Gerçekten sormak istediğim çok soru vardı. Elbette ki Galatasaray taraftarının merak ettiği sorular vardı. Ben de bu pencereden e, bütün sorabileceklerimi sordum. Önemli yanıtlar verdi. Mourinho ile ilgili eleştirisini dile getirdi. Mourinho E, bizim hep söylediğimiz gibi Roma'da olduğundan farklı bir biçimde davranmalı ve takımının e, detaylarına konsantre olmalı. Çünkü hep e, Galatasaray'la ilgili e, konuları gündeme getiriyor, hakemlerden bahsediyor vesaire vesaire. Fenerbahçe'ye zaman ayıramıyor. Çünkü e, bu net bir biçimde ortaya çıkıyor. Mourinho'nun Fenerbahçe ile ilgili e, teknik planda bir teknik düzlemde bir planı yok. Yani sonuca götürebilecek e, belirli bir plana sahip olmadığı için bireysel oyuncu yeteneklerine bağlı olarak ilerliyor Fenerbahçe. Her şeyden önce bunu düzeltmeli. Yani Okan Buruk'un işte Halil Umut Meler'le arkadaş olduğunu iddia eden, işte hakemlerin Galatasaray'ı savunduğunu, Galatasaray'a ihtimam gösterdiklerini öne süren açıklamalar yerine birazcık da kendi takımıyla ilgilenmeli. İbrahim Hatipoğlu da haklı olarak buna vurgu yaptı ve bence en önemli konulardan bir tanesi Avrupa Ligi'nde biz en az final bekliyoruz sözüydü. Elbette ki temkinli konuşmak lazım. Avrupa Ligi de zor e, ki Galatasaray e, henüz istenilen seviyede değil ama Avrupa Ligi'nde finali e, gözetmek ve Avrupa Ligi'nde başarılı olmak Galatasaray'ın zorunluluklarından bir tanesi. Elbette ki lig şampiyonluğu çok önemli ama Galatasaray'ın e, kuruluş felsefesi e, Türk olmayan takımları yenmek üzerinedir. Ve dolayısıyla Avrupa Ligi'nde bu sezon başarılı olmalı. Hele böyle Young Boys felaketini yaşamışken, Şampiyonlar Ligi'ne gidememişken Avrupa Ligi'ni iyi geçirmek Galatasaray'ın boynunun borcu, bütün futbol takımının ve teknik heyetin. O bakımdan e, çarşamba akşamı yani yarın P A O K maçıyla başlamak kaydıyla Galatasaray'ın çok iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum Avrupa Ligi için. Bu arada e, P A O K maçında e, Osimhen'in dinlendirileceği, e, ileri uçta e, Batshuayi'nin oynayacağı, e, Icardi'nin ise oyunun ilerleyen bölümlerinde oyuna girebileceğinden bahsediliyor. Okan Buruk böyle bir e, revizyon yapar mı on birde? Yapabilir. E, P A O K dikkat edilmesi gereken bir rakip. Yani derbiyi yendik biz P A O K, P A O K takımını her halükarda geçeriz dememek gerekiyor. Hırslı oynayan bir takım. Elbette ki Galatasaray'ın ayarında değil ama hırslı oynayan bir takım. Böylesine e, takımlar karşısında yani ortalama düzeye sahip olan ama e, arzuyla oynayan, çok isteyen takımlar karşısında gerçekten dikkatli olmak gerekiyor. E, tehlikeli rakipler olabiliyorlar. O bakımdan ben çok büyük e, e, ölçüde on biri değiştireceğini sanmıyorum e, teknik direktör Okan Buruk'un ama elbette ki ligi de düşünerek bir takım e, çalışmalar, değişiklikler yapacaktır bazı oyuncuların dinlendirmek adına. Ha bu arada e, Icardi ile Batshuayi'nin çift forvetli sistemle oynatılacağı ve çift forvetli sistemi bu karşılaşmada Okan Buruk'un deneyebileceğinden de bahsediyor. Ben böyle bir deneysel çalışmayı bu maçta yapacağını sanmıyorum. Avrupa Ligi'nin başlangıç maçı, sahne açılıyor Galatasaray için. O yüzden kötü bir sürprize mahal vermeyecek ölçüde temkinli e, kadro tercihi yapacaktır Okan Buruk. Ben yine tek forvetli sistemle e, eğer Osimhen dinlendirilecekse Batshuayi'nin ileride oynayacağını, Icardi henüz e, maç e, ritmiyle ilgili problem yaşadığı için hazır değil. Onun da oyunun ilerleyen bölümlerinde e, maça dahil olacağını düşünüyorum. Böyle bir e, tercih olabilir Okan Buruk'un. Kaan Ayhan biliyorsunuz e, Pupis'le ilgili sorunu tam olarak çözemedi. Buna rağmen iyi oynuyor ve standardını koruyarak oynuyor ama dinlenmesi lazım. Jelert'i belki sağ bekte oynatabilir. E, Jakobs'un yeri garanti. Jakobs her maçta oynayacak e, güce ve enerjiye sahip. Ben onun bir yorgunluk sorunu yaşayacağını sanmıyorum. Savunma bloğunda da belki Nelsson Davinson Sanchez ikilisi tercih edilebilir ya da Davinson Sanchez dinlendirilebilir. E, sol ayakta oynadığı için Abdülkerim genelde yabancı stoperlerle eşleştirilirken tercih edilen e, stoper oluyor. Dolayısıyla Nelsson Abdülkerim'i savunmanın merkezinde görebiliriz. Keşke Muslera e, Young Boys maçında e, rakip takım gol attıktan sonra e, kontrolünü sağlayabilseydi e, ve kırmızı kart görmeseydi. üç maçla cezalandırıldı. üç maçta Günay Kale'de olacak. Muslera e, elbette ki Avrupa maçlarında çok daha iyi kurtarışlar yapmasını beklediğimiz bir kaleci. E, fakat Galatasaray istediği sonuçları alamadığı için o da e, Galatasaray'ın istenilen e, performansı verememesine eşlik eden bir e, vasat e, görüntü sergiledi Avrupa'da genelde. E, bundan sonra oynayacağı maçlarda başarılı olmasını dilerim. E, ama tabii Muslera'nın varlığı önemli. E, fakat e, Günay'ın e, çok iyi çalıştığını, yedek kalıyor olmasına rağmen antrenman performansının çok iyi olduğu gerçeğini de göz ardı etmemek lazım. Benim gördüğüm bu. Florya'da çok iyi çalışan, iyi çalışan isimlerden bir tanesi Günay. E, isteyerek oynuyor. E, Günay Almanya'da doğdu, büyüdü biliyorsunuz. Türkiye macerası Beşiktaş'ta başlamıştı ki Beşiktaş'ta birinci kaleci pozisyonuna kadar geldi. E, sonrasında Göztepe yedek ama Antep'te çok başarılı ve tecrübeli bir e, serüven yaşadı. Tecrübe kazanmasını sağlayan bir serüven yaşadı ve bence e, bu üç maçta e, Günay e, Galatasaray'ın kalesini koruyacaktır. Endişe etmemek lazım. E, PAOK maçı ile ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Tabii Yunanlılar özellikle Selanik'ten gelen basında bu maça çok büyük bir önem atfediyor. Çünkü PAOK da iddialı geliyor ve tabii e, e, Türk-Yunan e, rekabetinden kaynaklanan bir e, politik anlamı da var bu karşılaşmanın. E, ben Galatasaray'ın bu maçı kazanacağına inanıyorum. E, Yunus Akgün e, hep söylüyorum kazanılması gereken bir oyuncuydu. Oynadıkça daha iyi olacak. Umarım Fenerbahçe maçında gösterdiği performansı geliştirerek bundan sonraki maçlarda da gösterecektir. Yunus Akgün e, hafta arasında, hafta sonunda Avrupa Ligi, Türkiye Kupası Lig hiç fark etmez. Hepsinde oynamalı. Çünkü oynadıkça iyi olan bir oyuncu. Ben PAOK maçında da Yunus'un e, oynayacağını düşünüyorum. Belki Barış dinlendirilebilir. Roland Sallai'yi de görmek isteyecektir Okan Buruk. E, Yunus e, biliyorsunuz e, eleştirilere maruz kaldı. İşte Kerem gitti. Dün Kerem işte bir pas veriyor. Gol pası olarak değerlendiriliyor. Oka, Orkun Kökçü'ye verdiği pas. Kerem çok başarılı olsun Portekiz'de. E, Benfica'da e, gönülden istiyorum bunu ama Yunus'u da e, yabana atmamak lazım. E, Yunus e, bu ihtiyacı e, kenarlardaki, özellikle sol kenardaki ihtiyacı fazlasıyla e, giderebilir. Hatta işte Oğuz Aydın niye alınmadı, Yunus kaldı vesaire e, şeklinde eleştiriler de var. Hatta Okan Buruk bizim elimizde Yunus varken biz Oğuz Aydın'a yatırım yapmayı tercih etmedik demişti. Gerçekten de Fenerbahçe yedi milyon euro belki de daha fazlasını verdi Oğuz Aydın için ama şu ana kadar Oğuz Aydın tek e, bir dakika süre alamadı. Mourinho hiçbir koşulda düşünmüyor. Çünkü Oğuz Aydın'dan e, çok daha fazla e, oyuncu var. Kenarlarda yararlanabileceği, işte İrfan Can'dan tutun da Dušan Tadić'i sağ kenarda oynatıyor. Cengiz Ünder var. Sol kenarda işte Maximum oynuyor. Kostić geldi vesaire vesaire. Nerede oynayacak? Bu rekabetin neresinde yer alacak Oğuz Aydın?
Dolayısıyla e, ha Oğuz Aydın çok daha makul fiyatlarla gelse belki potansiyeli olan geçen sezonun Süper Lig'deki iyi oyuncularından bir tanesi olarak değerlendirilebilirdi. Ama yedi milyon euroya alıp da bir dakika süre vermediğiniz bütün bu saydığım oyuncuların arkasında kalan bir Oğuz Aydın bence başarısız bir transfer e, politikasının, başarısız bir transfer perspektifinin ürünüdür. Dolayısıyla Okan Buruk'un bu noktada haklı çıktığını, Yunus'a güvenmekte çok iyi yaptığını, zaten Leicester City'de geçen sezon, sezon bitmeden Okan Buruk e, Yunus Akgün'ü çağırmıştı ve geniş kadroda düşündüğünü e, ve onu muhakkak takımda görmek istediğini söylemişti. Yunus tabii şampiyonluk yaşadı ve bir Avrupa macerası daha yaşamak istiyor. Dönmeye niyeti yoktu ama e, gelişmeler e, Yunus'un da dönmesinin ne kadar doğru bir karar olduğunu bize gösteriyor. E, ve Okan Buruk'un da bu konudaki tespiti doğruymuş. Oğuz Aydın'a yatırım yapmak doğru değil Yunus Akgün varken dedi ve Yunus Akgün bugün Galatasaray'ın bankosu oynuyor. Böyle değerlendirmek lazım. E, Galatasaray'ın başkan yardımcısı İbrahim Hatipoğlu dün Radyo Spor'daki programında e, bir telefon bağlantısı yapmıştım ve uzun bir röportaj oldu. Bunu bir kez daha hatırlatmak gerekiyor. İsteyenler bunu sosyal medyadan, e, ajansspor nokta com'dan okuyabilirler. E, bütün haber portallarında da hemen hemen bu röportajın tamamı yer aldı. Önemli açıklamalar yaptı. Onlardan bir tanesi de Osimhen'le ilgiliydi. Osimhen e, Chelsea'ye gidecek. Bugün İtalyan basını Juventus'a gelecek şeklinde dedikoduların konusu oluyor. E, devre arasında Chelsea'nin Juventus'un girişimde bulunacağından bahsediyor. Bir kere şunu söylemek lazım. Osimhen'i kimse alamaz. Osimhen Napoli'nin oyuncusu. Galatasaray'da kiralık olarak oynuyor ve Galatasaray Napoli ile yaptığı sözleşmede Osimhen'i Ocak ayında gelebilecek bir tekliflere, bir teklife, olası bir teklife karşı bırakmak niyetiyle transfer etmedi. İbrahim Hatipoğlu da net bir biçimde bunu ifade etti. Yani bu tartışma konusu bile değil. Osimhen'in gitmesi söz konusu değil Ocak'ta. Haziran'a kadar Galatasaray'ın futbolcusudur dedi. Hatta şunu ekledi, bence çok önemli. Galatasaray bir plan üzerinde düşünüyor. Osimhen'in bundan sonraki sezonlarda Galatasaray'da oynatmak üzerine yönetimin bir planı var. Elbette ki çok zor bir şey. yüz milyon euroluk bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama Galatasaray bir plan yapıyor. Ben bu planın e, Napoli ile bir şekilde anlaşarak e, oyuncuyu e, kiralamak, işte bir kiralama bedeli ödeyerek e, bundan sonraki sezonda da kiralamak e, ve e, işte belli bir satın alma opsiyonu koymak yönünde olduğunu e, düşünüyorum. E, tabii burada e, bu işler zor. Bu planın hayata geçmesi zor ama çok büyük sponsorluklar gerekiyor. Galatasaray'ın gerçekten çok önemli e, bir e, aseti, önemli bir parasal değeri gözden çıkartması gerekiyor. Ama e, eğer e, futbolcu iradesini koyar ve Galatasaray'da devam etmek isterse belki Napoli ile bu konuda da uzlaşılabilir. E, yani bir sezon daha kiralık olarak oynaması konusunda uzlaşılabilir. E, bunun ne olacağını hepimiz göreceğiz. E, şimdiden bu konuyu düşünmek gerekmiyor ama bilmemiz gereken tek şey, e, kesin olarak e, ve emin olmamız gereken tek şey Osimhen'in Haziran ayına kadar Galatasaray'da oynayacağı, Ocak'ta herhangi bir takıma gitmesinin söz konusu olmadığı gerçeği ve Icardi e, herhangi bir parasal sorun e, gözetmiyor Galatasaray'la ilgili olarak. Zaten bunu Arjantin'deki açıklamalarında dile getirmişti ve Galatasaray'a minnet bağıyla bağlı, minnet duygusuyla bağlı Galatasaray'a bunu da ifade ediyor. İşte derbide çok sevindi e, oynamadığı halde. Oynayınca e, elinden geleni yapıyor ve ben Icardi'nin bu sezonda Galatasaray'a faydalı olacağını düşünüyorum ve anladığım kadarıyla mevcut yönetimde e, Icardi istediği sürece Icardi'nin hep Galatasaray'da oynamasını istiyor. Hatta kariyerinin sonuna kadar Galatasaray'da oynamasını ve futbolda Galatasaray'da bırakmasını istiyor. Icardi için cazip bir fikir mi? Bence cazip bir fikir. Çünkü gerçekten sevildiği bir yerde Mauro Icardi. Galatasaray taraftarı ona gerçek bir yıldız olduğunu hissettiriyor. E, o da parasal değerlerden e, bağımsız bir biçimde e, Galatasaray'a gönülden bağlı e, ve bence oynadığında da faydalı oluyor. Kimileri hiçbir şey yapmıyor, koşmuyor, gitmiyor diyorlar ama saha içerisinde yaptığı doğru akıllı koşularla rakip takımın dengesini bozuyor. Atamadığı, gol atamadığı maçlarda bile takım arkadaşlarına alan açıyor. Nereye gideceğini, pası nasıl kullanacağını, topu çok iyi nasıl e, kullanacağını çok iyi bilen, topun takımda kalmasını sağlayan bir oyuncu. O bakımdan ben Icardi'nin sahadaki varlığını önemsiyorum ve heyecanla e, Osimhen'le birlikte oynayacağı, ilk on birde birlikte yer alacağı maçı bekliyorum. E, bunun içinde çok beklemeyeceğimizi düşünüyorum. Kısa sürede birlikte oynamaya başlayacaklar bence. Bu da daha önceki yayınlarımda size söylediğim gibi çift forvetli sistemin e, Galatasaray'a dezavantaj değil avantajlar getireceğini düşünüyorum. Çünkü çok daha çeşitli oyun formasyonlarını deneyebilir Galatasaray. Üçlü stoperle oynayabilir, e, başka başka kanat bekleriyle oynayabilir vesaire vesaire. O Galatasaray'ın oyununu zenginleştirir. Risk değil bence avantaj. E, yeter ki bu noktada teknik direktör, e, teknik ekip performansı ve kararlılığı yerinde olsun. Bunun da olacağını düşünüyorum. Okan Buruk da formunu arttırıyor her geçen hafta. E, bunun dışında e, söylemek istediğim tabii çok şey var e, ama yayınımız e, kısıtlı, e, yani süremiz kısıtlı ama sizin tabii sormak istediğiniz sorular olabilir. Onlara da yanıt vereceğim. E, bir kez daha söyleyeyim, Osimhen'in bundan sonraki sezonlarda takımda kalması üzerine Galatasaray'ın şimdiden planlama yaptığını biliyorum. Yunus Akgün çok büyük bir kazanım. İşte Oğuz Aydın karşılaşması gereksiz. E, Oğuz Aydın e, forma rekabeti içerisinde yer alamayan e, ve bu rekabette e, işte kendini gösteremeyen bir oyuncu olarak görülüyormuş Mourinho tarafından. O yüzden Fenerbahçe'de tek dakika bile süre alamıyor. Icardi'nin de Galatasaray'da futbolu bırakmak gibi bir düşüncesi var. Galatasaray yönetiminde arzusu bu şekilde. Adem çok teşekkür ederim. Ee, Bilal e, iyi günler, çok teşekkür ederim. E, Kürşat çok teşekkür ederim. E, Hüseyin Beşbaş e, çok teşekkür ederim. Eksik olma. E, teşekkür ederim beğeni için. E, iyi Harun, sen de iyisin umarım. Cuma Karatay, Özgür abi Londra'dan selamlar. E, algılar Cumhurbaşkanı algılar bitti diyor. E, Cuma selamlar. Doğru söylüyorsun. Fenerbahçe'de e, gerçeği görmeye başlayan e, insanlar da var ve onlar seslerini çıkartıyorlar. Mevcut yönetim kurulu başkanına yönelik. Ee, Öner Gökçe teşekkür ederim. Eksik olma. Ramazan buldu iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim Ramazan. Ee, Beşiktaş ağlama işlerine erken başlamış demek diyor. Ben de yani bu Rafa Silva ile ilgili bu yani dokunulmazlık olmalı laflarına katılmıyorum. Yani hiçbir futbolcunun dokunulmazlığı olmaz.
E, kimse de Rafa Silva'ya bile isteye sert girmiyor ya da onu sakatlamaya uğraşmıyor. İnsanlar e, işte işi gücü bırakıp da Rafa Silva'ya mı odaklanıyor yani rakip takım oyuncuları? Böyle bir şey yok bence. Amsterdam'dan selamlar. Eyüp Spor kalecisi bence geleceği çok parlak diyor. Evet, Fenerbahçe altyapısında sonra A takımında da oynamıştı. Berke'den bahsediyorsun. Galiba İzmir kökenli Ali Ova. Teşekkür ederim. Amsterdam'a selamlar. Türkiye sevdalısı e, çok teşekkür ederim. Eksik olma. Emrah e, tabii Emrah e, e, Osimhen'i nasıl tutacaklar sorusuna ben yanıt vermeyeceğim. Galatasaray'ın böyle bir planı olduğu gerçeğini söylüyorum. E, Galatasaray e, yönetimi böyle bir plana sahip. Benim için önemli olan ve e, haber değeri taşıyan konu bu. E, nasıl tutacaklar meselesinde elbette ki kafa yormak lazım. E, çok zor bir mesele. Ben yüzde yüz tutacaklarını sanmıyorum. Sadece diyorum ki Galatasaray yönetimi böyle bir planı var. Niye bunu söylüyorum? Çünkü İbrahim Hatipoğlu canlı yayında açıkladı bunu. Bu bilgiyi paylaşıyorum. Bir haber değeri olduğu için bu bilgiyi paylaşıyorum. Yorum kısmını, e, yorum kısmına gelecek olursak, bununla ilgili ne yapılabileceği şeklinde öngörüye gelecek olursak ben sadece öngörümü paylaşıyorum. Bir sezonda e, kiralanabileceğini düşünüyorum. Ama tabii bunun hayal olduğunu düşünmek, bunun imkansız olduğunu düşünmek, bu konuda yazı yazmak sizin tercihiniz. E, ben buna e, bir şey söylemiyorum. Benim yaptığım habercilik, e, bunu anlamak gerekiyor. Ona göre e, mesajlarınızı yazın e, ve doğru e, analiz edin. Yani söylediğimi doğru algılayın. E, bence biraz algılamakta problem var. Selamlar Özgür Bey, iyi yayınlar demiş. E, darısı Avrupa galibiyetlerine İlhan, çok teşekkür ederim. Ramazan buldu. Avrupa Ligi'nde başarılı olmak iddiasını ortaya koymak önemli. Aksi bir durum oluşsa bile hedef koyup hayal ettirmek camia için vizyon ve motivasyon kaynağı olacaktır diyor. Evet, e, doğru. Bu üç maç kaleci hatalarıyla elenirsek tek sorumlu Muslera'dır diyor Türkiye sevdalısı. Muslera hata yaptı gerçekten. İyi yayınlar. Paok maçında nasıl bir kadro bekliyorsunuz? Gökhan, az önce anlattım. Bazı değişiklikler bekliyorum. Mesela Osimhen dinlendirilebilir. E, Kaan Ayhan dinlendirilecektir muhakkak. Jelert'e şans verecektir Okan Hoca. E, bence Icardi maçın ilerleyen bölümlerinde görev alacak. Bunun dışında Roland Sallai'nin on birde olma ihtimali var. Belki de Barış'ı dinlendirecek. Barış da yoruldu, bir performans sorunu yaşadığı e, gözüküyor ortada. Cengiz Sunay, bu harika bilgilendirmeler ve yorumlar için teşekkür ederim demiş. Çok teşekkür ederim Cengiz. E, Sanchez, Kaan, Osimhen, Barış, Osimhen, Barış Kulübe'ye, Nelsson, Jelert, e, Sallai, Batsuhayi on bire. Doğru söylüyorsunuz. Az önce de ifade ettik. Nelsson da on birde oynama şansına sahip Paok maçında. Bugün Okan Buruk'un basın toplantısı var. Muhtemelen e, kadroyu nasıl şekillendireceği ile ilgili ipucu verecektir. Mertens Berkan değişikliği de olabilir diyor. Evet, Berkan'ın da oynaması lazım ama çok da fazla değişiklik olmaz. Çünkü dikkat etmek lazım. Paok tehlikeli bir rakip. Bakın altını çizerek söylüyorum. Kolay bir maç olmayacak. Çok istekli, çok hırslı, çok koşan e, bir takımla karşı karşıya gelecek Galatasaray e, ve gerçekten e, dikkat edilmesi gereken bir rakip. E, hiç de e, böyle e, yabana atılmaması gereken bir maç. Çok ciddiye alarak oynamalı Galatasaray. E, Kami Galatasaray demiş. Yarınki PAOK maçını inşallah kazanır Özgür Bey. Başarılarının devamı dilerim demiş Arif Yelbuz. Çok teşekkür ederim. Özgür Sancar kardeşim selamun aleyküm. Aleyküm selam. İyi günler. Siz nasılsınız? İyisiniz sanırım. Ben Aziz Türk kardeşin e, Şirinzade Nicat Azerbaycan vatandaşı olarak sizi e, Gence şehrinden selamlıyorum demiş. Aleyküm selam. Çok teşekkür ederim. E, ben de selam gönderiyorum Gence'ye, Azerbaycan'a. Eksik olmayın. Ee, iyiyim. Siz de iyisiniz umarım e, Nicat Bey. E, Şirinzade e, Nicat Bey çok teşekkür ederim bir kez daha. E, Badu Ndiaye gelsin iş yapar mı? Ya onlar geçti artık. Badu Ndiaye, Onyekuru falan onlar artık yok yani bence. İlkay. E, iyi yayınlar Özgür Bey. PAOK maçı nasıl geçer? Rakibin durumu nedir? Teşekkürler. PAOK hızlı oynamayı seven, kontratak futbolunu iyi yapan bir e, takım ve her şeyden önemlisi çok isteyerek oynuyorlar. Zor geçer bence. E, çok dikkatli olmalı Galatasaray ve e, bu maçta kayıpsız sahadan ayrılmalı. Çünkü Fenerbahçe galibiyetiyle e, ve önceki farklı galibiyetlerle ortaya çıkan iyi durumu daha da anlamlı hale getirebilmek için bu maçı mutlaka kazanmalı Galatasaray. Özgür Bey iyi yayınlar. Yusuf ve Efe en azından on dakika oynamalı diyor. E, evet ama yani bakalım onların e, antrenmandaki performansını ne oynayabilecek ya da forma rekabetinin içerisinde ne kadar yer alacaklar bunu bilemiyorum ama e, bir kez daha söylemekte fayda var. Bu bahsettiğiniz meseleyi de genç e, ve yerli oyuncular meselesini de İbrahim Hatipoğlu'na sordum. Çok memnunuz. Yusuf Demir'in performansından da memnunuz. Diğer genç oyuncularımız da çok iyi çalışıyorlar ve biz bunlar bu oyuncuların hepsinden bu sezon yararlanacağız diyor. Yani Yusuf Demir'den de teknik heyet memnun. Bakmayın şu ana kadar yeter, yeteri oranda süre alamadı. Belki derbinin kadrosuna giremedi ama Yusuf Demir Okan Buruk'un planları arasında yer alıyor. Yine Efe'nin de önemli bir yer, yer edindiğini düşünüyorum. Bu arada Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim, Yunus Akgün, Metehan Baltacı ki bence çok önemli bir e, oyuncu, altyapıdan, akademiden geldi. Bütün bu genç ve yerli oyuncuların da sözleşmesini uzatacak Galatasaray. Yeni e, sözleşmeler verecek. Ücretlerinde de iyileştirme yapacak. Yine bunu da İbrahim Hatipoğlu söyledi dünkü yayınımda. Mertens'in dinlendirilmesi, dinlendirilmesi için Mertens yerine Batigol oynasa nasıl olur diyor. Yani olabilir yani Mertens dinlendirir, çift forvet diyorsunuz. Ee, Icardi belki Batsuhayi. Yusuf Demir kesinlikle gönderilmeli, yerine ihtiyaç olan bölgeye transfer yapılmalı. Yusuf Demir tutmadı bence diyor Aytu. Murat çok teşekkür ederim. E, eksik olma. Atilla e, Yusuf Demir oynadı mı tutmadı diyorsun. E, doğru söylüyorsun. Henüz görmedik Yusuf Demir'i, çok fazla süre almadı. Süre aldıkça çok güzel performans verecek bir oyuncu Yusuf Demir diyor. Atilla Akça e, alan. E, ben de benzer bir fikre sahibim. Diğer Altunter'in e, Altunter'in e, iyi yayınlar Özgür abi. Atilla Karaoğlan o saçma sapan penaltıyı vermeseydi maç farka giderdi. Abi sen ne düşünüyorsun bu konuda? Ben e, senin gibi düşünüyorum. Diğer e, neden? E, çünkü Atilla Karaoğlan E, Fenerbahçe'nin fark yemesini engellemek için kendini sorumlu hissetti ve orada bir penaltı uydurdu. Resmen uydurdu. Dünyanın hiçbir yerinde o pozisyona penaltı verilmez. Baktı iş farka gidiyor. Devreye girmek zorunda hissetti. E, çünkü aktı böyle çalışıyor. Yani aktı işte Fenerbahçe'nin e, işte sahasında hezimete e, uğraması, uğradığı maçın hakemi olarak e, e, gözükmemek, e, tarihe böyle geçmemek şeklinde çalışıyor. E, çünkü hakemlik yapmıyorlar. Doğru düzgün hakemlik yapmıyorlar. İşte iddia işte aktı e, bu, bu Edin Dzeko'nun yerde kaldığı pozisyona takıldı. Bu biliyorsunuz ilk yarıda Sanchez'le Edin Dzeko e, işte bir e, pozisyonda e, karşı karşıya kaldı. Galatasaray ceza sahasının içine girerken Edin Dzeko, ki bence orada faul bile yok. Normal nizami e, ikili mücadeledeki temaslar söz konusu. Adam çıkardı, faul verdi, bir de sarı kart verdi. Bir de üstüne üstlük kırmızı kart bekliyorlar. İşte güya orada kırmızı kart vermesi gerekiyormuş da veremediği için suçlu hissetmiş, bir eyyam penaltısı vermiş Fenerbahçe. Öyle bir şey yok yani. Orada suçlu muşlu değil, orada faul bile yok bence Sanchez'in pozisyonunda. Çünkü Edin Dzeko kendini kolayca bıraktı yere. E, ama e, penaltı uydurmasının nedeni Atilla Karaoğlan e, fark yedirtmemek Fenerbahçe. Çok net bir biçimde bilinçaltında böyle bir düşünce var. E, bunun yansıması olarak görüyorum diğer. Salah'ı takıma monte edilirken Barış Alper sağ beke çekilse nasıl olur? Barış Alper'den daha çok e, ön bölgede yararlanmak istiyor Mehmet Okan Buruk. UEFA kadrosunda yok abicim demiş. Sallai'nin UEFA e, kadrosunda UEFA kadrosunda yok mu Sallai? Sonra a, doğru söylüyorsun. Sonradan transferi gerçekleştirdi. Gerçekleşti. Yani Gabriel Sara ve e, Osimhen UEFA kadrosunda var. Doğru söylüyorsun. Sallai sonradan e, transfer edildi. Yani e, üç Eylül'den sonra transfer edildiği için UEFA grup maçlarında oynayamayacak. Doğru söylüyorsun. Bunu düzeltelim, haklısın. İyi ki bu hatırlatmayı yaptım ve eğer Galatasaray grup aşamasını geçerse bir sonraki turda Sallai'nin ismini yazabiliyor Avrupa maçlarına. Selam Özgür abi, güzel bir yayın dilerim Köln'den demiş Galatasaray bin dokuz yüz beş. Çok da teşekkür ederim, Köln'e selamlar. E, Paok maçında oynatılmaz, UEFA kadrosuna yetiştirilmemişti. O yüzden Barış Alper başlayacak diyor Aytu. Doğru söylüyorsunuz. Bu hatırlatmalar doğru. Bandırma'ya selamlar İlkay. Eksik olma. Çok teşekkür ederim. Özgür Bey iyi yayınlar. Geçen sene on kişiyle yendik diyorlar. Bu sene on iki kişiyle yenemediler. üç biri aldılar skor olarak diyor Taha Eren. Doğru söylüyorsun. Geçen seneki Galatasaray'ın resmen kendi eliyle verdiği bir maçtı ve bir tesadüf golüyle bir sıfır bitti o maç. Ali Sami Yen'deki maç. E, ayrıca bu sezonda doğru hakemle birlikte on iki kişi oynadıklarını ben de düşünüyorum. Hocam bakın bu yorum burada kalsın. Jelert mükemmel olacak. Aynen e, ben de e, benzer bir düşünceye sahibim. Jelert'in e, çok iyi iş yapacağını düşünüyorum Galatasaray'da oynadıkça. Birazcık daha sabretmek lazım. E, ön yargılı olmamak lazım. Sağ bekte ciddi sorunumuz yok mu? Bugün Sparta Prag'da oynasak bizi yine orada çözmez miydi? Oradan çözmez miydi diyor Yasin. Ben Jelert'in e, iki sakatlık dönemi yaşadığını biliyorum. Bir tanesi Galatasaray'da, bir tanesi de Kopenhag'da sezon başı kampında. O yüzden tam hazırlanamadı. Fiziksel olarak problemleri var. Galatasaray teknik heyeti de E, bunu tespit etmiş. Onu fiziksel olarak özel e, hazırlıyorlar. E, fiziksel istenilen değerlere geldiği vakit Jelert'in ben Galatasaray'da çok başarılı olacağını, çok iyi performans sergileyeceğini düşünüyorum. Şimdilik veda ediyorum. Gün içerisindeki yeni gelişmelerle tekrar birlikte olacağım. Sizleri sosyal medya hesaplarımdan hem Instagram'dan hem de Twitter'dan bilgilendireceğim. E, Radyo Spor'da da saat on beşte programım başlıyor. Bir buçuk saat boyunca devam edecek. E, programı da dinlerseniz sevinirim. Veda ediyorum. Hoşça kalın.